Bu ekipmanları aktif ve pasif R F ekipmanlar olarak ayırabiliriz. Aktif ekipmanlar dediğimiz bir güç vererek çalıştırılan, içinde elektronik kart, işlemci ve F P G A barındıran birimlere R F ekipmanlar diyoruz. Bunların haricinde alt sistem içinde R F sinyallerin taşınması, bölünmesi ve yedekliğin sağlanması için kullandığımız genelde dalga kılavuzu tabanlı R F pasif ekipmanlar kullanılıyor. Bunlara örnek olarak çiftleyici, hibrit bağdaştırıcı, test bağdaştırıcı ve birleştirici ekipmanları sayabiliriz. Son olarak da yer istasyonundan uyduya gönderilen sinyalleri ilk olarak alan ve uydudan gönderilen sinyallere son olarak dünyaya basan ekipmanlar olan antenler var. Bunlar da yönlü ve yönsüz antenler olarak ayrılmaktadır. Toplamda on dört farklı ekipman türünden on birini yerli olarak geliştirdik ve bu on bir ekipmandan toplam yirmi yedi tane geliştirerek uydu seviyesinde entegrasyon sağladık. Bu on bir farklı ekipmanın geliştirilmesi, üretilmesi, tasarlanması ve kalifikasyonların yapılması faaliyetleri tamamen ekibimiz tarafından yapılmıştır. Uydunun üç farklı modeli vardır. Isıl yapısal yeterlilik modeli, mühendislik modeli ve uçuş modeli. Ekipmanların ise aktif ekipmanların beş farklı modeli bulunmaktadır. Pasif ekipmanların ise dört farklı modeli bulunmaktadır. Bu uyduların üç modeli ve aktif ve pasif ekipmanların bu kadar farklı modellerini düşündüğümüz zaman işin kapsamının büyüklüğü daha iyi anlaşılacaktır.